Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün tarihlerimiz 13 Kasım 2024 Çarşamba'yı gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu, ailenizin programı Camia'da Gündem'le karşınızdayız. Tabii haber başlıklarına geçmeden küçük bir ricamızı bir kez daha vurgulayalım. Camia TV 100 bin takipçi sayısına hızla ilerliyor. Bu da sizin destekleriniz olacak. Lütfen takip etmeyen kardeşlerimiz izlemeye başlamadan Camia TV'yi takip ederek izlerse çok memnun oluruz. Şimdi bugün neleri konuşuyoruz? Almanya'da malum siyaset çok hızlı ve hareketli. Erken seçim dönemine artık girdik. Almanya'da yaşanan koalisyondaki o kriz sonrası Başbakan ilk kez mecliste konuştu. Gerçekten herkesi ilgilendiren çok önemli açıklamaları var. Hem çocuk parası hem sosyal yardımlarla ilgili birçok konuya değindi. Hepsine bakacağız. Öte yandan yine bugün Türkiye Yüksek Seçim Kurulu'ndan gelen bir haberi sizlerle paylaşacağız. Neden bu haberi paylaşacağım? Çünkü gerçekten Avrupa'daki Türkleri çok yakından ilgilendiriyor. Ona da bakacağız. Diğer bir gelişme ise Haziran ayında hatırlarsınız Almanya'nın Monheim şehrinde bir Türk vatandaşı polisin tırnak içinde saldırısına uğramıştı. Tırnak içinde saldırı ifadesini bilerek kullandım çünkü polis yanlışlıkla isim karıştırarak bir Türk'ün evini basmıştı. Bununla ilgili bir hukuk mücadelesi de başladı. Mahkemeden bu Türk vatandaşına pardon geldi. Nedenini aktaracağım. Son olarak Almanya'da 23 Kasım tarihine kilitlendi hava durumu. Çünkü gerçekten hava sıcaklıkları mevsimin altına düşecek. Meteorolojinin de bu yönde açıklamaları var. Tüm bu başlıklar için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da siyaset sahnesi hareketli. Başbakan Olaf Scholz da koalisyonun dağılmasının ardından ilk kez mecliste konuştu. Dikkat çekici açıklamalarda bulundu. Başbakan 23 Şubat tarihinde erken seçimlerin yapılacağını resmi ağızdan duyurmuş oldu. Ayrıca çok önemli açıklamaları var. Scholz hükümetin görev süresi dolmadan kritik yasaların hayata geçirilmesini istiyor. Bu yasaların arasında özellikle aileleri rahatlatacak çocuk yardımlarının artırılması, ekonomik büyümeyi destekleyen projeler de var. İzliyoruz.
Almanya Başbakanı Olaf Scholz, koalisyonun sona ermesinden bir hafta sonra Bundestag'da hükümet açıklamasını yaptı.
Sehr geehrte Frau Präsidentin, liebe Kolleginnen und Kollegen!
23 Şubat'ta gerçekleşecek erken seçimden önce kritik yasaların geçmesi gerektiğini vurgulayan Scholz, bu süreyi önemli yasaları geçirme adına iyi kullanmalıyız dedi.
Über die Frage, wie das schnell und geordnet stattfinden kann,
Scholz, birçok maddenin siyasi partiler arasında ciddi bir anlaşmazlığa neden olmadığını ve bunların hızla kabul edilebileceğini söyledi.
klargemacht, dass es bald Wahlen in Deutschland geben soll.
Başbakan özellikle net maaşın artırılması ve çocuk yardımı ödeneklerinin yükseltilmesi gibi tasarılara öncelik verilmesi gerektiğini belirtti.
Im Grundgesetz gefunden haben.
Başbakan Scholz, erken seçimden önce çıkartılması gereken bir diğer önemli konununsa çocuk yardımı ve ek çocuk yardımı olduğunu ifade etti.
Es gibt das Kindergeld und den Kinderzuschlag.
Scholz, bu artış ekonomik koşulların zorlayıcı olduğu bu dönemde ailelerin üzerindeki yükü hafifletecek ve çocukların refahını artıracaktır diyerek bu düzenlemenin ertelenmemesi gerektiğini vurguladı. 2025 yılı başından itibaren planlanan artış birçok ailenin bütçesini rahatlatmayı ve yaşam standartlarını iyileştirmeyi amaçlıyordu.
Evet, Başbakan merak edilen sorulara bir nevi cevap vermiş oldu meclis kürsüsünden. Tabii birçok konuya açıklık getirdi. Artık seçimlerle ilgili bu kafa karışıklığı ortadan kalkmış oldu. Almanya 23 Şubat'ta erken seçimlere gidiyor. Sandıklar milyonlarca seçmenin önüne gelecek. Bunu bir kez daha açıkladı ve resmi ağızdan açıklanmış oldu, onu söyleyelim. Ancak tabii bizim merak ettiğimiz birçok konu vardı. Onlara da açıklık getirdi. Daha önce de birçok kez bu ekranlardan sizinle paylaştım. Almanya'da yasalaşması gereken birçok konu var. Hükümetin gündeminde olan birçok konu vardı ancak yasalaşmamıştı. Milyonları yakından ilgilendiren konulardı. Onları birçok kez sizlerle paylaştım. Nelerdi onlar? Çocuk parasıydı ve çocuklarla ilgili yapılacak reformdu. İşte ona değindi Başbakan ve bu reformu meclise getireceğiz dedi. Gerçekten önemli bir açıklama. Çünkü 2025 itibariyle çocuk parası artacak. Bu çocuk parasının artmasının da birçok tabii yasal yükümlülükleri var. Yasa değişecek, nasıl artacak? İşte o çocuk parasındaki üst limit kaldırılıyor. Ailenin gelir durumuna göre artık herkese 250 euro değil de ailenin gelir durumuna göre çocuk parası ödenecek. Bununla ilgili bir yasa hazırlığı vardı. Tabii bu koalisyonun dağılmasıyla o rafa kalkmıştı. Başbakan ilk kez meclis kürsüsünden dedi ki biz bu yasayı çıkarmak istiyoruz. Şimdi bakalım ilerleyen dönemde bununla ilgili muhalefetle nasıl bir görüşme yapılacak? Umarız gerçekten bu yasa seçimler öncesi çıkmış olur. Ancak bu güzel gelişmeydi. Diğer bir gelişme ise bu da vatandaşları üzecek. Malum emekliler de bir reform yasa tasarısı bekliyor. Emeklilerle ilgili de hükümetin hazırladığı bir yasa tasarısı vardı. O da neydi? Emekli olduktan sonra çalışırken kazandığınız paranın bir sabit tutarını almanız için bir yasa hazırlığı vardı. Ancak Başbakan bu konuya değinmedi. Yani emeklilerle ilgili yasa tasarısı seçimlerden önce meclise gelmeyecek. Artık bu konuda kapanmış oldu. Umarız seçimler sonrası gelecek hükümet bunu bir an önce gündemine alır. Şimdiki sıradaki haberle devam edelim. Önemli bir haber.
Milyonlarca Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşını ilgilendiriyor. Türkiye Yüksek Seçim Kurulu'ndan yurt dışında yaşayan milyonlarca Türk vatandaşına elektronik oy müjdesi geldi. Yüksek Seçim Kurulu'ndan yapılan açıklamada Avrupa'daki Türk vatandaşlarının bulundukları ülkelerde Türkiye'de yapılacak olan seçimler için konsolosluklara gitme ihtiyacı duymadan elektronik olarak oy kullanabileceklerini açıkladı.
Türkiye'de Yüksek Seçim Kurulu'ndan Avrupa'daki Türk vatandaşlarına elektronik oy müjdesi geldi.
Seçilme yeterliliğine sahip siyasi parti.
Türkiye'deki seçimler için yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı Türk vatandaşlarının bulundukları ülkelerde elektronik olarak oy kullanabilmelerinin önü açıldı. Türkiye Yüksek Seçim Kurulu tarafından yapılan açıklamada, elektronik oy kullanma sisteminin sadece yurt dışındaki seçmenler için planlandığı, aynı uygulamanın şimdilik Türkiye içinde yapılmayacağı bildirildi. YSK'nın açıklamasına göre yurt dışında ikamet eden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları seçim tarihinden 30 gün öncesinden başlayarak elektronik ortamda oy kullanabilecekler. Bu oylar seçimin yapıldığı gün saat 17 itibariyle Yurtdışı İlçe Seçim Kurulu tarafından sayılıyor ve sonuçlar Ankara İl Seçim Kurulu'na iletiliyor. Tüm süreç güvenliği sağlamak amacıyla çeşitli güvenlik tedbirleriyle de desteklenecek.
Evet değerli izleyicilerimiz, gerçekten Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşları için çok önemli bir açıklamaydı. Malum Avrupa'da yaşayan vatandaşların Türkiye'deki seçimlere katılım oranları bir hayli yüksek. Daha önce insanlar Türkiye'de oy kullanabiliyordu ya da gümrük kapılarında oy kullanabiliyordu. Ancak artık konsolosluklarda da oy kullanma imkanı tanındı Avrupa'da yaşayan vatandaşlara ve onlar da konsolosluklara gidip oylarını kullanabiliyorlardı. Ancak Avrupa'nın olsun, dünyanın başka noktalarında olsun, bazı insanların konsolosluklara uzaklığı bir hayli fazla. Mesela bir konsolosluktan 300 kilometre, 400 kilometre uzakta oturan vatandaşlar var. Mesela Fransa'nın bazı noktalarında bunu görebiliyoruz. Bu kişilerin konsolosluğa gidip oy kullanmaları bir hayli zordu. Onlara da böyle bir konu, böyle bir kolaylık tanınmış oldu. Güzel bir gelişme, onu vurgulayalım. Tabii yeri gelmişken şunu da söylemek istiyorum. Malum Türkiye'de bazı tartışmalar var. Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşları ile ilgili. İşte Türk vatandaşları, tırnak içinde gurbetçiler neden oy kullanıyorlar? Gurbetçilerin Türkiye'deki seçimlerde ne gibi hakları olabilir gibi maalesef bir takım yersiz tartışmalar sık sık karşımıza çıkıyor. Bu tartışmalarla ilgili Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarına şöyle bir tavsiyem var. Lütfen bunları dikkate almayın. Yani bir Türk vatandaşının dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın, Birinci hakkı diyebileceğimiz vatandaşlık hakkı, oy kullanma hakkını, seçme ve seçilme hakkını nasıl elinden alabilirsiniz? Tabii burada sık sık şu eleştiri yapılıyor. Oy kullanmak istiyorlarsa gelsinler Türkiye'de kullansınlar. Ben de onlara şunu hatırlatmak istiyorum. Avrupa'nın birçok ülkesinde bırakın o vatandaşların kendi bulundukları ülkede oy kullanma hakkını, o insanlar için milletvekili hakkı bile tanınmış. Mesela örneği kimden vereceğim? Fransa'dan vereceğim. Fransa'da bir cumhurbaşkanlığı seçimleri yapıldı diyelim. Türkiye'de oturan Fransızlar Ankara'daki büyükelçiliğe, İstanbul'daki konsolosluğa giderek oylarını rahatça kullanabiliyorlar. Peki bu hak Türklere tanınınca, Türk vatandaşlara tanınınca niye Türkiye'deki bazı insanların zoruna gidiyor? Dahasını söyleyeyim. Mesela Fransa yurt dışında yaşayan kendi Fransız vatandaşları için milletvekili bölgeleri oluşturuyor. Yani Fransa'nın Türkiye'de yaşayan Fransızlar için bir milletvekili var. Onlar bir milletvekili bölgesi oluşturmuş. İşte Türkiye, Yunanistan, Malta diyebileceğimiz birkaç tane ülkede oturan Fransız vatandaşları için bir milletvekili seçiyorlar. Ve o milletvekili o ülkelere giderek o ülkede yaşayan insanlara seçim propagandası yapıyor. Yani Avrupa'nın ve dünyanın her noktasında bu tarz uygulamalar varken Türkiye'deki bazı insanların belki inat, belki başka nedenlerle, belki çekememezlik, belki siyasi düşüncelerle gurbetçileri, Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarının oy kullanma hakkının elinden alınması gibi hiçbir dayanağı olmayan bu tarz söylemleri benimsemesini asla kabul etmiyoruz, asla tasvip de etmiyoruz. Lütfen az önce de söylediğim gibi bu tarz değersiz açıklamaları dikkate almayın diyelim. Geçelim sıradaki habere. Almanya'nın Monheim kentinde Haziran ayında meydana gelen olayda polis Ercan isimlerini karıştırmış ve gece saatlerinde güvenlik görevlisi Ercan Tümer isimli Türk'ün evine baskın yapmıştı. Ercan Tümer ne olduğunu anlamadan polisin sert tutumuyla karşılaşmış, elmacık kemikleri kırılmış, uzun süre hastanede tedavi olmuştu. Olayla ilgili başlayan hukuki süreçte mahkeme kararını verdi. Polis yanlışlıkla yaptığı baskın nedeniyle hukuk karşısında mahkum oldu. Yani Alman devleti Ercan Tümer'e polisin yaptığı baskın nedeniyle pardon dedi.
Almanya'da Düsseldorf Eyalet Mahkemesi Monheim kentinde Ercan Tümer'in evine yapılan yanlış özel harekat timi operasyonunun hukuka aykırı olduğuna karar verdi. Mahkeme yapılan operasyonun orantısız olduğunu vurgulayarak şüphelinin kimliğini doğrulamak için yeterli özenin gösterilmediğini ifade etti. Kararda ayrıca Tümer'e yönelik başlangıç şüphesinin geçerliliğinin sorgulanabilir olduğu belirtildi. Tümer'in avukatı Yalçın Tekinoğlu kararı Camia TV'ye değerlendirdi.
Evet, geçen gün Ercan Tümer'in davasında üst mahkemeden güzel bir haber aldık. İyi bir sonuca vardık. Üst mahkeme İlk mahkemenin kararını bozarak polisin ve savcının burada hatalı davrandığını karar verdi, tespit etti.
Monheim Belediye Başkanı Daniel Zimmermann da Tümer'den özür dilenmesi ve maddi manevi tazminat ödenmesi gerektiğini dile getirdi.
Polis Ercan Tümer'in ismini alarak başka kontrollere yapmadan sadece isim ve adres tespitiyle onun evine girmesi hatalı olduğunu diyor. Polis Ercan Bey'in evine girmeden önce asıl doğru şüpheli kişinin telefonuna sahip olmasına rağmen bu telefon kime ait olduğunu araştırmamasını çok büyük bir hata olarak görüyor. Ayrıca mahkeme şunu çok kritize ediyor. Polisin araştırmaları sadece karşı taraftan başka bir şüphelinin, kişinin ifadesini alarak ve başka bir ifade ortada olmadan, hatta bizim müvekkilimiz Ercan Bey herhangi bir kriminal gruplara, rockçu gruplara üye olmadan, bunu tespit etmeden diğer karşı taraftaki şüpheli şahidin ifadelerine inanarak, sadece buna dayanarak evine özel polis teşkilatı gönderip bunu bir hata olarak algılıyor.
Almanya'da polis özel harekat timi gece saatlerinde Tümer'in evine baskın yapmış, uykusundan uyandırılan Türk genci başına aldığı darbelerle yere düşürüldükten sonra kelepçelenerek gözaltına alınmıştı. Olayın ardından Tümer'in aslında federal polise bağlı olarak havalimanında güvenlik görevlisi olduğu ve suçla hiçbir bağlantısının bulunmadığı ortaya çıkmıştı.
Evet değerli izleyiciler, Haziran ayında da bu konuya değinmiştik. Tabii bunun hukuki sonuçları olacağını da söylemiştik. Mahkeme bu konuyla ilgili tabii nihayet kararını verdi ve polis mahkum oldu. Tabii o dönemde polis kendini savunmuştu, aileyi suçlamıştı. Ancak görüldüğü gibi gerçekten hiç umulmadık bir anda yanlışlıkla evinize giren polisler tarafından çok sert müdahaleyle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Neyse ki hukuk bu konuda kararını verdi. Umarız tabii ki ilerleyen süreçte bu tarz olaylar Almanya'da gerçekleşmez diyelim. Almanya kara kışa sert giriyor, evet donacağız sevgili izleyicilerimiz. Alman meteorolojiden yapılan açıklamaya göre gelecek haftadan itibaren çok zorlu kış şartlarının Almanya genelinde hakim olacağı duyuruldu. Sıcaklıklar mevsim normallerinin altına inecek. Öyle ki bazı bölgelerde sıcaklıklar -22 dereceye kadar düşecek. Özellikle 23 Kasım tarihi konusunda da vatandaşlar uyarılırken yoğun kar yağışının beklendiği açıklandı.
Almanya kışa sert giriyor. Ülkede sıcaklıklarda sert düşüş yaşanacak. Ülke Kasım ayının sonlarına doğru ciddi bir kış dalgasıyla karşı karşıya kalacak. Meteorologlar 19 Kasım 2024'ten itibaren tüm ülkeyi etkisi altına alacak soğuk hava dalgası ve kar yağışı konusunda uyardılar. Güney Almanya'da sıcaklıkların -22 dereceye kadar düşmesi bekleniyor. Cuma günü ülke genelinde hafif kar yağışı bekleniyor. Özellikle ülkenin orta kesimlerinde, güneydoğusunda ve batısındaysa kar kalınlığının 5 santimetreyi bulabileceği açıklandı. 23 Kasım haftasındaysa sıcaklıkların sert bir düşüş göstereceği, özellikle ülkenin güney bölgelerinde bu düşüşün -22 dereceyi bulabileceği aktarıldı. 24 Kasım'dan itibarense Almanya'nın tamamının karla kaplanacağı açıklandı. Münih çevresinde 15-20 santimetreye kadar kar yağışı beklenirken, Hamburg'da yaklaşık 3 santimetre kar öngörülüyor.
Evet, kar Almanya'ya geliyor. Tabii kar Almanya'ya gelince malum hayat felç oluyor. Özellikle trafikte trafik sıkışıyor, birçok durum zorlaşıyor diyebiliriz. Ancak ben her zaman kışın kış, yazında yaz gibi yaşanmasını istiyorum, diliyorum. Almanya'da geçen yıl kar görmemiştik. Umarız bu sene gerçekten kışı kış gibi yaşayabiliriz. Çünkü mevsimler artık o kadar değişti ki ne yaz yaz gibi oluyor ne kış da kış gibi oluyor. Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna gelmiş olduk. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.